Sizler de hoş geldiniz. Aşkım Günnur'un yayınına efendim. Bilgi bilgidir.
He. Mutfakta ne yapıyordun Sibel?
Ay mutfağa ben yeni girdim. Sabahtan beri sana büyük harflerle yazıyorum. Günnur beni iki dakika al, mutfağa gireceğim. Sana onu söyleyecektim.
E, görmedim.
Ee, ona ha Kürüne şey e, kimdi? Melek abla dedi ki e, <laughs> geç düşüyor dedi. <laughs>
Evet. Ee, s- şimdi sen niye yüzünü göstermiyorsun? Bir de bu modayı çıkardın Sibel. Bak ben bunu sevmiyorum biliyorsun.
Ama Günnur tamam da ben makyajsızım.
Lütfen bana
Ee, yani ben şu an mutfaktayım.
o zaman makyaj yap. E, ba- Bana ne makyaj yap çık kardeşim. Ben sevmiyorum böyle biliyorsun.
Aa, vah Günnur vah.
Ha, var gündür var.
Ama olmaz ki yani Günnur, keşke yani hazırlan ben seni alacağım yayına deseydim. Çünkü çoğu zaman almıyorsun beni.
O zaman o zaman hanımefendi e, bir dahaki sefere sizden rica ediyorum. Makyajınızı falan yapın. O gül yüzünüzü bize gösterin. Ben de rahatlıkla konuşayım.
Ha tamam tamam şimdi oldu şimdi oldu şimdi oldu.
Tamam. Okey.
Ben de şey e, yapıyorum Günnur vallaha e, biraz temizlik yaptım da antre mantreyi
He. Ne yap? Hı.
e, <laughs> yüz görümlüğü mü gönderecek bana?
He, yüzlerimi göndereceğim.
<laughs> <laughs> Birisi diyor ki ne aç yüzünü de Günnur sana euro gönderecek. Yüz görümlüğüm oluyor efendim o. <laughs> Ay Elin hoş geldin. Ay, gül- ay krizim tuttu ayol o, o yoruma. <laughs> Tamam makyaj yapayım.
Ay çok yorum olmuş. Ay.
Ama şimdi bak şey arkadaşım e, ismim yukarıya doğru kaçtı e, şey çıktı. İndiremem şimdi elim yaş sağ elim yaş çünkü. E, e, makyajsız makyajsız eğer yüzümü Günnur'a gösterirsem o zaman <laughs> sende düşer.
Merhaba Dertli Engin, iyi akşamlar. Ha,
Ama eğer ki makyajlı karşısına çıkarsam o zaman semtten euroya çıkar. Yani. <laughs> Ay. <laughs> Günnur bu arada bandanan da çok güzel.
beğendin mi? He, bugün beğendim.
Evet.
Evet.
Onun bir de altın şeklindeki vardı değil mi?
Samuray.
Altın şeklindeki.
He, o başka. O e, şey Roma İmparatoriçesi gibi.
Simli miydi? Ha, evet bu daha da güzel.
Bu başka.
O da güzel.
Bu savaşçı olaraktan. Evet.
Hı hı. Evet.
He.
Ben bu kadar yani Günnur sadece e, mutfakta biliyorsun telefonlar çekmiyor internet. Ondan dolayı.
Yani bu, bunun için mi götünü yırttın beni al beni al diye?
Hayır burada oturuyordum. Mutfağa geçmemiştim o zaman.
Ha.
Burada oturuyordum. Şimdi seni de aldım götürdüm mutfağa.
Ha iyi tamam o zaman.
Hatta beni almayınca sinirlendim.
Ee,
Kalktım bir tane şey çektim. Oynadım.
<laughs> TikTok mu yaptın?
He he. Elbise e, pullu pullu elbise varmış böyle epek.
Ya
Öyle canım sıkıldı da yaptım.
Sibel bu TikTok'ta yap da ama bazen çok saçma sapan şeyler oluyor yani. Ben de e, ne bileyim bir tuhaf e, geliyor bana.
Ama Günnur, Günnur tamam da sen şimdi TikTok kullanmadığın için TikTok'ta neler neler var.
Bazı TikTok videolar güzel, bazıları çok saçma ya.
Neler neler. Benim yaptığım yine ne kız?
Aman bilmem ben TikTok'a aman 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 aman. İşte bu da ahlakı çö- çökerten bir e, çökertebilecek bir yer yani aynı zamanda.
Ben şahsen ben şahsen sana katılıyorum ve TikTok'a da güvenmiyorum. Asla.
Evet paldır küldür e, şeyleriniz
Milyonlarca izlendim, milyonlarca izlendim. Hakkımı yediler.
Evet.
Üzerimden kazanç sağladı TikTok. Hakkımı da vermedi ve hesabımı da blok etti.
Evet. Aynen. Aynen, aynen öyle oldu canım. Aynen, aynen. Neyse, e, eğleniyorsan niçin olmasın bir şey de diyemem ya. Tabii deme hakkım da yok.
Ben senin fazla vaktini almayayım. Evet sevgili katılanlar, sizlere de iyi geceler diliyorum efendim.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Ben mutfakta hem yemek yapacağım hem de izlemeye devam ediyorum.
Bir daha.
İnşallah bir gün makyajla denk geliriz, Günnur, Günnur'la anlaşırız.
Ha, tamam, okey.
Ondan sonra yine karşılıklı böyle e, ya o bana gelir ya ben ona giderim.
Tamam canım. Çok güzel.
Zaten Günnur'un da buradan anons edeyim. Üç buçuk saatlik bir videosu vardı efendim. Yaklaşık bir haftadır emek verdiğim YouTube kanalıma, yemin ederim Günnur şahit, gece gündüz uykusuz kaldım. Üç tane dört tane telif hakkı şarkısını e, kesmek için uğraştım bir hafta ve bugün yayınladım efendim. Oradan da izleyebilirsiniz Günnur'u.
Evet sevgili arkadaşlar, bu son zamanlarda e, Instagram'da bir takım problemler çıkarıyor. Benim konuşmamda işte nefret varmış, şu varmış, bu varmış diye Sibel'e zorluk çıkarıyor. Sibel önceden rahatlıkla alıyordu, e, şarkılarımı kesiyordu, yayınlıyordu ama son zamanlarda büyük problem yaşıyor. Evet, evet canım.
Olsun, bir haftada mücadele ettiysem sonuçta başardım. O videoyu da yayınladım bugün sabaha karşı.
E sen birçok konuda başarılısın güzelim yani. Böyle, bazı çok da araştırmacısın bazı konuda. İnsanlar bilmiyor belki, ben açıklayayım. <clears throat> Ee, Birçok konuda da araştırmacısın ve birçok konuda da başarılısın yani. Yapıyorsun, ediyorsun, uğraşıyorsun, emek veriyorsun ve karşılığında da evet.
Ha, bir de, bir de sakın yanlış anlama yani, değil mi Günnur? Ee, onun için mi sürekli bana istek attın yayınıma katılmak için? Allah'tan köründen madiden var benim arkadaşım, biliyorsun, sen de tanıyorsun. Şimdi ben e, mavi tık için e, başvurmuştum.
Evet.
otuz gün e, mavi tık Instagram'a.
Kimi? Ha. Ha, okey.
Mavi tık için e, başvurdum ben. Ondan sonra sana anlatmıştım herhalde kısaca. E, otuz gün sonra cevap vereceğiz dediler. E, otuz gün sürmedi, üç gün sürdü, mail geldi. E, şimdi gelen mailde ben yabancı lisan fazla bilmiyor.
Ne diyor?
Hemen aklıma e, şey Küründen Maddi'den de seni izliyordu.
Buradaydı. Ben de özelden özelden e, şey e, S S de alamıyorum ben diğer telefondan.
Ha.
Bu bizim özel numara zaten.
Hı.
Özel telefon. Diğer diğerinden S S de alamıyorum. Ben de buradan kamerayla resmini çektim. E, Kürne Madden'e gönderdim. Sağ olsun o da okudu. İşte e, henüz e, şey olmamış. Etkileşim e, biraz daha yükselmesi gerekiyormuş. otuz gün sonra tekrar başvurmanız gerekiyor demiş.
Etkileşim daha mı yükselmesi gerekiyor? Ama senin etkileşimin çok yoğun Instagram'da.
Daha yüksel. Yani şu an e, şu an on altı milyon iki yüz bin baktım ben.
Ha.
Herhalde yirmi milyon istiyor.
Kaç, kaç olması?
yirmi milyon istiyor herhalde. Ona da az kaldı zaten. O yüzden o videoları atıyorum ki R S L düşüyor.
Peki o
Keşfete düşüyor. Anladın mı?
anladım. Peki bu mavi şey olduğu zaman ne olacak? Sana ne gibi bir faydası olacak canım?
E, onu özelden sonra konuşuruz, olur mu?
Ha. Okey, tamam. Alright.
Aha. Zaten şu an reklamlar da verildi biliyorsun.
Okey.
Tişört basılacak.
Tamam.
Onu da özelden konuştuk zaten.
Ee, bilmiyorum, onu konuşalım yani. Onu ayrıntısıyla konuşulması gerekir diye düşünüyorum.
Aha. Evet.
Evet. Evet.
Evet. Ben sizi öpüyorum. Evet, e, Yaren'a da ondan sonra katılan arkadaşlar tek tek isimlerinizi sayamayacağım. Günnurcuğum sana da iyi yayınlar diliyorum.
Biz de seviyoruz.
Öpüyorum.
Teşekkür ederim.
Ben de mutfakta yemek yapayım. Ee, ondan sonra Vippa diye bir kahve var, Nescafe. Ondan yaptım. Onu da içerken bir yandan da yemeğimi yapayım. Yemek tarifi yapamıyorum efendim.
Okey.
Montajlama filan derken üç dakika zar zor çıkartıyorum. Günnur buna defalarca kez şahit oldu.
Evet, evet, evet. Çok çok zahmet, çok zahmetli oldu.
Çok zor oluyor. Çok zor. Hani bari o dokuz dakika, on dakika, on iki, on beş dakika çıksaydı neyse diyeceğim.
Ben yapamam.
üç dakika.
Ha, ha.
Azami. Ondan dolayı efendim öpüyorum. Kendinize iyi bakın. İyi geceler, iyi yayınlar efendim.
Efendim, e, size de iyi geceler Sayın Baysal. Ee, evet, e, Sibel çok e, emek veriyor. Gerçekten emek veriyor. Gerek bu vid- mutfaktaki yayınları, gerek benim yayınlarımı almakta falan. Bayağı bir emek veriyor. Uğraşıyor kız yani. Ee, işte ne diyeyim, muncuğunu kolletmekten iyidir. Değil mi? Bana göre öyle, ona göre de öyle. Ee, ben de epeyden beri konuşuyorum galiba. Bu kadar yeter galiba arkadaşlar bu akşam için. Ee, yani ben de sizlere e, iyi geceler diliyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Türkiye, Hollanda saati on bire on var. Türkiye saati on ikiye on var. Bu güzel cuma akşamı, sıcak cuma akşamı, bizim buralarda da bayağı bir sıcak. Ee, en güzel günler, en güzel geceler sizin olsun. Bol paralı, bol bereketli günler e, gelsin size efendim. Hoşça kalınız. Bay bay. Dur. Bir dakika. Kılıcımı da göstereyim. Samuray oldum.
Ya. Oo. Hadi bay bay.